Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Oldukça güzel, yapımı da kolay, harika bir modeli sizlere anlatmaya çalışacağım. Modelimi anlatırken 3 numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpimde kartopu, bebeğini. Modelimiz 6 ve 6'nın katları artı 5 ilmekten oluşuyor. Ben ilmeklerimi şişime attım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 ilmek üzerinden modeli sizlere anlatacağım. İlmeklerimi atıp arka yüzden bir sıra ters örgü ördüm. Ön yüzden modelimi kurmaya hazır hale getirdim. Şimdi modelime geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Destekleriniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Abonelikler de ücretsizdir. Hazırsanız hep birlikte örmeye başlayalım. Şimdi örgümüzün ön yüzünde ve birinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Birinci sırada bütün ilmeklerimi düz örüyorum arkadaşlar. Birinci sırada ön yüzdeyiz ve bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Ön yüzden birinci sırayı tamamladım. Arka yüzde ve ikinci sırada bütün ilmeklerimi ters öreceğim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Ön yüzden düz ördük ilmeklerimizi, arka yüzden de bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. İkinci sıradayız. Kenar ilmeğimi de örüyorum ve sıramı tamamladım. Şimdi ön yüzde ve üçüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım, ipimi arkaya aldım ve ipimi şişime dolayarak bir artırma yapıyorum. Sıradaki iki ilmeğimi şöyle yönlerini sola doğru çeviriyorum. İkisini birlikte örüp kesiyorum. Kenar ilmeğinden sonra bir artırma yaptık. İki ilmeğimizi sola doğru kestik. Ve bu ilmeğimi tekrar sol şişime takıyorum. Yanındaki ilmeğimi örmeden ördüğüm ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bu şekilde. Ve ipimi dolayarak artırmamı yapıyorum. 3 tane ters örüyorum. 1, 2, 3. İpimi arkaya aldım. Tekrar hatırlatıyorum. Kenar ilmeğinden sonra bir dolama yaptım. 2 ilmeği sola doğru kestim. Kestiğim ilmeğin yanındaki ilmeğini üzerinden atlatıp tekrar bir artırma yaptım. 3 ilmek ters ördüm. Şimdi tekrar ipimi dolayarak artırma yapıyorum. Sıradaki 2 ilmeğimi sola doğru yönlerini çevirerek ikisini birlikte örüp kesiyorum. Ve bu tek ilmeğimi ördüğüm kalan bu ilmeğimi sol şişime alıp yanındaki ilmeği örmeden bu ilmeğin üzerinden bu şekilde atlatıyorum. Ve sağ şişime tekrar geri aldım. İpi bana doğru aldım ve bir kez de dolayarak artırmamı yapıyorum. 3 ilmek ters örüyorum. 1, 2 ve 3. İpimi arkaya aldım ve dolayıp artırmamı yapıyorum. Sıradaki iki ilmeğimi yönlerini sola doğru çevirerek kesiyorum. Kestikten sonra bu tek ilmeğimi sol şişime takıp yanındaki ilmeğimi üzerinden şu şekilde atlatıyorum. Ve tekrar geri sağ şişime takıyorum. İpimi dolayıp artırmamı yapıyorum ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde ve dördüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada bütün ilmeklerimi doladığım ilmeklerde dahil ters örüyorum. Farklı bir işlem yok. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Aynı zamanda bu bizim son sıramız arkadaşlar. Modelimiz 4 sıradan oluşuyor. Oldukça kolay bir model. Herkesin yapabileceği, örgüye yeni başlayanların bile çok kolaylıkla yapabileceği bir model. Görüntüsü de oldukça güzel bir model. Kenar ilmeğimi de örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Şimdi modelimizi bir kez kurduk ama tabii şu an anlaşılmıyor. Birlikte bir kez daha kuralım. Hatta kamera arkasında ördüğüm parçayı gösterdiğimde de daha da net anlaşılacak modelimiz. Şimdi aynen birinci sırada yaptığımız işlemlerin aynılarını 2, 3, 4 şeklinde sırasıyla yaparak modelimizi bir kez daha kuruyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım, ipimi arkaya aldım. Birinci sıradayız ve bu sırada bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Aynen modelimizi ilk kurduğumuz işlemlerin aynılarını tekrarlıyoruz. İkinci kez kuruyoruz modelimizi ve bütün ilmeklerimi ilk sırada ön yüzde düz ördüm. Kenar ilmeğimi de ördüm, sıramı tamamladım. Şimdi arka yüzde ve ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum arkadaşlar. Üçüncü sırada yine modelimizi şekillendireceğiz. Oldukça kolay bir model. Bir o kadar da güzel.
Kenar ilmeğimi de örüp ikinci sırayı arka yüzden tamamladım. Şimdi ön yüzde ve üçüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım, ipimi arkaya aldım. Şimdi burada yine modelimizi şekillendiriyoruz. Bir ilmek ipimi dolayarak bir ilmek artırdım. Sıradaki iki ilmeğimi şöyle yönlerini sola çeviriyorum. İkisini birlikte örüp kestim. Kestikten sonra bu tek ilmeğimi sol şişime alıp yanındaki ilmeği üzerinden şöyle atlatıyorum. Tekrar sağ şişime geri taktım. İpi bana doğru alıp bir kez de dolayarak artırma yaptım. 3 ilmek ters örüyorum. 1, 2, 3. İpimi arkaya aldım. Yine dolayarak bir artırma yapıyorum. Sıradaki iki düz ilmeğimi yönlerini sola çevirerek ikisini birlikte örüp kestim. Ve kestikten sonra sol şişime geri takıyorum. Yanındaki ilmeği kestiğim ilmeğin üzerinden şöyle atlatıyorum. Ve geri sağ şişime taktım. İpi bana doğru aldım ve bir kez dolayarak artırmamı yaptım. 3 ilmek ters örüyorum. 1, 2, 3. İpimi arkaya aldım. Tekrar son kez aynı işlemleri yapıyorum. İpimi doladım, artırmamı yaptım. 2 ilmeğimi sola doğru çevirerek birlikte örüp kestim. Kestiğim ilmeğimi şişime takıyorum ve yanındaki ilmeği örmeden şöyle üzerinden atlatıyorum. Ve tekrar bu ilmeğimi sağ şişime taktım. İpimi dolayarak artırmamı yaptım ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Arka yüzde ve dördüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Doladığım ilmekler de dahil olmak üzere. Ve aynı zamanda bu bizim son sıramız. Modelimiz 4 sıradan oluşuyor dediğim gibi. Ve böylece modelimizi iki kez birlikte yapmış olduk. Şimdi kamera arkasında ördüğüm parçayı da göstereceğim size. Daha da anlaşılır olacak orada modelimiz. Kenar ilmeğimi de ördüm ve arka yüzden sıramı tamamladım. Bakın, modelimizi iki kez kurmuş olduk. Şimdi kamera arkasında ördüğüm parçayı da şöyle göstermek istiyorum size. Beyazla ördüm. Altında haroşa lastik uyguladım. Siz dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Oldukça yapımı kolay ve bir o kadar da güzel bir model arkadaşlar. Modelimizin arka yüzden görüntüsü bu şekilde. Ön yüzden de görüntüsü bu şekilde. Şöyle yakından da her açıdan görmenizi istiyorum.
Bu modelden bebek örgülerinizde faydalanabilirsiniz. Çocuk örgülerinde, yeleklerde, süveterlerde, hırkalarda, anne yeleklerinde, yetişkin yeleklerinde, her şeyde, birçok yerde atkı, bere, patik, şapka, her yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Böylece videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.